Kardeşlik mayasına hoş geldiniz.
Beautiful.
E, Rob Bey, Ride yirmi beşin organizatörü, İngiltere'den kendisi. E, Dünya için pedal çevirme adı altında Afrika'daki e, öğrencilere de yine bir fon ayrılmış bir şekilde. E, arkadaki yine e, katılımcılar eşliğinde e, bölümler halinde bu organize ediliyor. Bisiklet e, yarışı değil ama organizasyonu olarak. E, e, Ankara'dan başlandı. E, Giresun'a e, bitecek bir beş günlük e, bisiklet organizasyonu. Kendisi de organizatörümüz Mister Rob. Uh, the gentleman want, would like to know what is your first impression about Tokat?
Well, I think it's a, a beautiful city, um, and more than anything, the people have been incredibly friendly, and the police have been amazing at welcoming us. And over the last two hundred miles, they have followed us and been with us and stopped at junctions. It's been amazing.
Ee, bu bisiklet sürüşümüz esnasında e, doğayla birlikte olmak ve ilgili halkımızın ilgisinden çok memnun kaldıklarını söylüyor. E, özellikle de e, emniyet e, güvenlik güçlerimizin, jandarma olsun, e, polis kuvvetlerimizin olsun, e, yolların emniyetinin sağlandığını, buna da çok fazla e, memnun kaldıklarını belirtiyorlar. E, they would like to know about uh, the band's rhythm, uh, especially the drum, the rhythm of the drum. What was type of feeling uh, you got on the drums?
Oh, wow. Um, I, I think I wasn't expecting to dance, and I thought uh, uh, doing this, and it's, it's quite hard when you've been cycling all day, but it was amazing to have the beat, the drums, the feeling of the city, the enthusiasm, the energy, amazing.
Ee, özellikle dans ederken eğilip kalkmaların e, ona farklı bir duruş hissettirdiğini söylüyor ve e, müzikteki enthusiasm de e, farklı duygulara katıldığını söylüyorlar.
Kirazın başkenti Tokat, Kiraz Tokat denir.
Center of Cherry, Tokat City.
Evet, almayan var mı kiraz? Süper.